Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ana kucağının önünden açılış yaptım. Bugün çıkmış olan civcivlerimizi ana kucağına taşıyacağız. Elektrik tesisatını çektim. Şimdi termostatlı bir ana kucağı burası. Kullanılmaya, yani geçen sezondan beri kullanmadığım için. Şimdi şu ampullerin fişi. Bu da termostatın fişi. Bismillahirrahmanirrahim. Şunu şöyle koyduk mu? Tamam. Şimdi açıldı. Kaç derece ayarlamışım ben bunu? 35,5'muş en sonki çıkışta. Ben bunu 37 dereceye makineden, çünkü 37, 37,5 dereceden çıkacaklar. 37 dereceye ayarlayayım. Önündeki şu kapağını kapatayım. Önündeki bu naylonlarda havanın soğuk olduğu vakitlerde kapatıyorum. Genelde şöyle yarım açık oluyor. Onu ben sıcak soğukluğa göre ayarlıyorum. Bu teller şimdi lazım olacaklar. Bunlar da içerideki askıları suyu takmak için. Hangisiydi şu an hatırlamıyorum. Koyalım. İçinde bir tane infrared ampul var. Burada şimdi termostat ısındığı zaman bu infrared ampulü kapatacağı için karanlık olmasın diye burada ve burada led ampul var. Led ampul kapanıp açılabiliyor. Şimdi bunun içinde en son ben bir tane infrared ampul koymuşum. Şimdi bir tane de şuraya ampul koyayım. Bir de şu altlara da koyayım. Çünkü civcivler iyi çıkacağı için belki şu dip taraflara sokulabilirler. Oralara ampul takacağım. Bunun altına bir dezenfektan sıkacağım burada. Sirke, dezenfektan ve su var onun içinde. Şimdi bunun içine bir sıkayım onu. Sonra altına şu kağıdı koyup üstüne de peçete sereceğiz. Civcivlerin ayağı kaymasın diye. Bu kağıt biraz kaygan bir kağıt. Ben ampulü getireyim. Bunu da içinin ölçüsüne göre keseyim. Geleyim. Evet arkadaşlar. Lambalarımızı getirdim. Bu sadece çok hafif bir ışık veren, amacı bunun ısıtmak olan bir ampul. Şöyle yazıyor burada da. İnfrared ampul. Isı veriyor bu. Bundan bir tane takacağız. Alt taraflara da 25'er wattlıktan iki tane ampul takacağız. Bunlar Bakın arkadaşlar, normal ampul değil. Bunların içi eski tip telli olan ampullerden. Bunlar daha çok ısındığı için artık bunlar yasaklanmış. Şimdi halojenli mi ne ampul üretiliyormuş. Bunları yasakladılar şu an. Bunları çok gezmeniz lazım ya da internetten almanız lazım. Elektrikçilerde satılıyor. Bunlar ısı veriyor. Kuluçkada bunlar daha çok işimize yarıyor. Bunları takalım şimdi. Şimdi elektriği bir çekelim. Bismillahirrahmanirrahim. Önce şu infrared ampulümüzü bir takalım. O öyle, tamam. Şimdi şuraya şunu takalım. Gün gün bu ısının ayarı düşeceği için bu ampullere de ihtiyaç kalmayacak ama civcivler ilk çıktığında hastalanmamak için ısının dengeli biçimde olması gerekiyor. Bunun duyu arkadan çıktı. Yapıştırıcısı çıktı galiba bunun. Olmayacak. Ben bir takayım bunu. Bunu da taktım. Şimdi fişimizi takıyorum. Bismillah. Tamam. Hepsi yandı şükür. Şimdi bunun içine şöyle dezenfektanımızı bir sıkayım. Işıkları tekrar kapatayım da ses almasın. Civcivlere zarar veren bir şey değil bu arkadaşlar. Kimyasal bir şey değil. Bayağıdır kullanılmadığı için temizleyip koymuştum ben bunu ama geçen sezondan beri kullanılmadığı için şöyle bir ilaçlama yapalım. Tamam. Bu zaten şimdi hemen içine civciv koymayacağız. Biraz havalanacak. Şimdi bunun içinin ölçüsünü de alayım. 52'ye 99 1 metre. Tamam. Şimdi hemen şuradan bir kağıdımızı keselim. 52'ye 99. Buradan çıkar mı? Buradan çıkmıyor. Şöyle tam 1 metre şu. 52. İşaretledim.
Tamam. Bu şekilde. Tamamdır. Şimdi bu biraz kaygan bir kağıt olduğu için bunun içine şimdi peçete sereceğiz. Peçetemiz de bitti. Kaç tane denk geliyormuş? Bu kadar 2, 4, 6, 8 tane. Tamam, bunu bir serelim. Alt tabanı ızgaralı olan ana kucakları var ama ben bunu ilk yaparken bu şekilde yapmıştım. Onun altına tapla mapla falan gerekiyor dışkılarını çekmek için. Bu da işimi görüyor ya. Çok kötü bir şey olmuyor. Hani zorlamıyor beni. Ben şimdi şuraya bir de bir tane peçete getireyim. Arkadaşlar ana kucağımızı ayarladık. Peçetesini serdim. Şimdi civcivlerimizin yemini ve suyunu koyacağız. Yemlerimiz biraz taneli olduğu için iyice un ufak haline getirmemiz için benim böyle bir kendi icadım olan bir makinem var. Yem öğütme makinesi. Altında spiral taşı var. Flex de deniyor buna. Üstünde de bir tencere. İçinde de bir tane kama, yani bir tane demir parçası. Bunun kenarları bileylenmiş. Ne çok sivri olacak ne küt olacak. Neyse, bunu çok isteyen olursa sonra tarifini gösteririm, yapılışını. Bunun güvenliğini aldım. İyice sıkıştırdım. Sıkıymış zaten. Kontrol ettim. Bunun içine yemimizi dökeceğiz. Fişini takayım. Bismillahirrahmanirrahim. Yemimizi şöyle dökeyim. Buna biraz daha yem getireyim.
Çektik arkadaşlar. Şimdi hemen fişini bir çekeyim. Ne olur ne olmaz. Şu şekilde un ufak hale geldi. Bu şekildeydi yem. Şimdi toz şeklinde. Şimdi bu bitmedi. Daha bunun içinde taneler çıkabiliyor böyle. Bunu ben bir eleyeceğim. İyice un gibi olması için iyice eleyeceğim bunu. Ondan sonra civcivlerimize vereceğiz. Eleğimiz de bu şekilde. Bunun ucuna sineklik var. Güzel bir elek değil ama ilk zamanlar yapmıştım. O şekilde devam ediyor. İnce uzun olmasının sebebi de normal kasnaklı elekler olsa çok burası toz oluyor. Ama bu kovanın içinde böyle çevirdiğin zaman ne var ne yok kovanın içinde kalıyor. Şöyle göstereyim size. Bakın un gibi oldu. Tam şimdi civcivlerimizin yiyebileceği kıvama geldi. Ben diğer yemlerimizi de eleyeyim. Ondan sonra civcivlerimize yemlerini verelim. Yemimizi çektik, eledik arkadaşlar. Tak bakın tam civcivlerin yiyebileceği kıvamdalar. İçinden çıkanlar da bu. Elemenin faydası da bu. Civcivler bunları yemeyeceği için bunlar heba olacaktı. O yüzden bunları eledik. Şimdi bunları yemliğimize koyalım. Yemliklerimiz de bu şekilde. Bu teller de civcivler içine girip eşelenip de yemleri dışarı dökmesinler diye. Civcivler yem yiyebiliyor. Yani ben yıllardır çıkarttığım civcivler hep bunları uyguluyorum. Yem de israf olmuyor. Civcivler de yem yiyebiliyorlar. O yüzden Bir sorun olmuyor. Şimdi arkadaşlar, civcivler yeni çıktığı için yemleri hemen ana kucağına koymayacağım. Bunlar 3-5 saat sadece şekerli su içecekler. Ben pekmez veriyorum. Pekmezli su içecekler. Ondan sonra bu yemlerini koyacağım. Bunlar ana kucağına beklesinler. Şimdi burada suluklarımıza da koyalım. Pekmezi döktüm ben içine. Suyumuzu dolduralım. Pekmezli su civcivlerin bağırsaklarını düzeltiyor arkadaşlar. İlk o içindeki o pis dışkıyı atmalarını sağlıyor. Hani yem yemedikleri için ilk dışkıları kendilerinden olan o sarın, yumurtanın sarısından oluştukları için o zehir diye tabir ediyorlar. Onu atmaları için bu şekerli su. Hemen şuradan bir çöp yardımıyla bunu bir karıştırayım. Bunu kapağını kapatıp birinci suluğumuz hazır. İkincisine geçelim. Önce az bir su koyuyorum ki suluğun içine pekmez yapışmasın. Şöyle yapalım. Bardaktaki suyunu da ekleyelim. İlk 3 gün pekmezli su veriyorum ben. Ondan sonra vitaminli su, normal su. Bu su da normal çeşme şebeke suyu değil. Köyde bilirsiniz. Bu köyde akan çeşmeler oluyor ya. Dağ suyu yani kar, dağlarda eriyen karların suyu. Çeşme suyu vermiyorum arkadaşlar. Kirecinden, ilacından dolayı hayvanlar etkilenmesin diye. Şimdi bu da suluğumuz hazır. Şimdi direkt yere koymuyorum ben suları. Hayvanlar içine ayaklarını basmasınlar diye. Şöyle bir askı sistemiyle. İçeride de kancası var. Önce şu ana kucağını bir fişini bir takayım. İçine sıktığımız dezenfektan da kurumuş. Şimdi birkaç saat, yarım saat falan içeri ısınacak. Ondan sonra civcivlerimizi koyacağız. Şuradaki askımıza da astık. Boyunu biraz kısaltalım şöyle. Civcivlerimizin görüp de içebileceği şekilde. Tamam, bu şekilde iyi.
Ben küçücükleri böyle koyabilirim.
Koyacağız kızım şimdi civcivleri. Çekil. Çekil kızım. Bunu da yerine asalım. Tamamdır. Civcivler bunu rahatlıkla içerler. Çok yüksek değil. Eğer içemeyecek olurlarsa bir uzun tel var. Bunu ben bıldırcınlar için kullanıyordum. Buna kısa geldi gibi oldu herhalde. Şuna takalım. Heh, bu şekilde daha iyi oldu. Tamamdır. Şimdi gidelim. Civcivlerimizi buraya getirelim. Arkadaşlar, kuluçka makinemizin yanına geldik. Şu an viyolleri düz konuma getirelim. Ana kucağımız ısındı. Civcivlerimiz de aşağıdalar. Çıkımın çoğunluğu tamamlandı. Bir iki yumurta kaldı. Civcivler bayağı ayaklandıkları için onları almamız gerekiyor. <clears throat> Onları bir alalım. Şu viyoller de düz konumuna geldiler. Kapatalım çevirmeyi. Tamam, makinemizi bir açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hay maşallah.
Şuna ver. Alayım.
İspenç civcivimiz. Dur kızım, bekle.
Ben de civciv alayım. Hadi ipleşikler bak.
Gelin bakayım çocuklar. Hemen üşümeden sizi yerinize bir götüreyim. Ver babam. Babacım al koy yerine hadi.
Alayım. İpleşisin. Koydum. Sana gel.
Kızım bir dakika durur musun?
Şuna bak.
Tamam, buradakilerin.
Şimdi şunlara bir bak.
Bunları üşümeden bir götürelim yerlerine.
Şunlara.
Diğerlerini de hemen bunları koyduktan sonra alalım.
Şunlara da bak.
Ana kucağımıza geldik. İlk civcivlerimizi aldık arkadaşlar. Şu an 37.1 derece ısısı. Çok bir şey fark etmez. Şimdi bunları bölmenin bir tarafına koyalım. Çünkü mavi civcivler de olduğu için karıştırmak istemiyorum.
Benim civcivleri.
Aradaki bölgeyi bölmeyi bir kapatayım. Şurayı hemen şunun aparatını bir çıkartayım.
Ben Civciv koymak istiyorum. Yine civciv koymak istiyorum.
Aradaki bölme kapansın.
Yine civciv koymak istiyorum. Hayır ya. Yardım koyayım.
5, 9 tane burada civcivimiz var. Şimdi gidelim içeri. Öbür taraftaki mavici ve diğer civcivlerimizi alalım. Makinemizin yanına tekrardan geldik. Bu sefer öbür sepetteki civcivlerimizi alalım. Buradaki civciv yumurtalardan 3 tane çıkmamış galiba. Yumurtalardan şu an ses gelmiyor ama herhalde çıkamayacak bunlar. Bir tanesi de çıkmaya çalışırken çıkamamış. Neyse beklesin bunlar bakalım. Diğerleri belki çıkar. Şimdi buraya gelelim. Şimdi bunlar mavicilerimiz arkadaşlar. 3, 5 tane yumurta koymuştuk mavicilerden. 5 tanesi de çıkmış. Şimdi bunları zaten ayırt edebiliriz diğer civcivlerden. Bunların hep kafalarında kahverengilikler var. Bunlar hep kahverengiler. Diğerleri zaten kırçıllı. Öbür tarafta bunlardan yok. Bu normal bizim köy tavuklarımızın civcivlerinden.
Dur, şunu da bana ver. Şunu da
Bu iki tane koyu renkli olan maviciydi. Şu ikisi. Bunlar zaten karışmazlar.
yapmadım.
Bunlar zaten küçücük ispenç civcivleri. Burada çıkamayan bir tane yumurta var.
Şunları ver.
Bunu da şu diğer yumurtaların yanına koyalım.
Şunların.
Bunların kabuklarını ben bir kere açmıştım makineyi. Aldım kabuklarını. Şimdi bunları da tekrar ana kucağına götürelim. Bunları da yerlerine koyalım. Makinemizi açtığımız için makinemize bir nemlendirme yapıyoruz. Sirkeli suyla. Bunu da tekrar aynı ısıda olması için içine koyuyoruz. Makinemizi kapatalım. Yeniden geldik arkadaşlar ana kucağımızın yanına. Şimdi mavici olanlar belliydi. Kafaları kahverengi olanlar maviciydi. Işıktan pek gözükmeyebilir. Bunları buraya ayrı koyalım. İki tane koyu kırçıllı olanlar da mavicide. Mavi yumurtadan çıkmaydı. Bunları da buraya koyalım. İspençlerimiz zaten karışmaz. İspençleri de buraya koyalım. Öbür taraf biraz kalabalık olacağı için şey olmaz. Ezilmesinler.
Bu da köy tavuklarımızın civcivi olduğu için bunları da buraya koyalım. Şimdi 5 tane mavici civcivimiz çıktı arkadaşlar. 5 tane mavici civcivimizin 5'i de çıktı. 3 tane ispenç yumurtamız vardı. İkisi bir, ikisi burada. Bir tanesi de o köşedeki şu. 3 tane yumurtadan 3'ü de çıktılar. Bizim köy tavuklarının 21 tane yumurtasından 16 tanesi çıktı. Sadece 5 tanesi çıkmadı. Onlardan da çıkma ihtimali var yok bilmiyorum. Belki çıkarlar, belki çıkmazlar. Çıkarsa da çıkmasa da. Hatta şu an ilk gri civcivimiz suyunu içti. Keyifleri de yerinde şu an. Biraz acıkmışlar gibi gözüküyorlar ama hepsinin su içtiğine altlarına dışkılarını yaptıklarını emin olduktan sonra yemlerini koyacağım altlarına. Şimdi biraz sularını içsinler. Isıları onlar için çok iyi. Bir araya toplanmadılar. Şu an hatta uyku moduna geçtiler. Makinenin sesi olmayınca. Hayvanlar şu an rahatladılar oradan çıktıktan sonra. Civcivlerimizin çıkımı bu şekilde. Maşallah bereketli olsun inşallah. Güzel çıkım oldu. O 5 yumurta da çıkarsa da çıkmazsa da önemli değil. Dediğim gibi çıkımımız güzel oldu. İnşallah diğer yumurtalarımız da sağ salim çıkarlar. Arkadaşlar şu an ilk koyduğumuz yumurtaların çıkımını yaptık. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi esirgemeyin. İyi akşamlar. Allah'a emanet olun.